Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Twitch üzerinden nasıl takipçi kazanırsınız bunu anlatacağız dostlar. Hadi gelin anlatalım. İlk önce yapmanız gereken dostlarım burada herhangi bir tarayıcıyı açmak. Tarayıcıyı açtığımız zaman geliyoruz ve buraya S M M reklam nokta com nokta T R yazıyoruz dostlarım. Buradaki gelen ilk web siteye tıklıyoruz dostlarım. Buraya web sitemize girdikten sonra gördüğünüz üzere üye olup da giriş sağlayabilirsiniz. Üye olmadan da sipariş verebilirsiniz. Burada şöyle bir avantaj ve dezavantaj var dostlarım. Eğer üye olmadan sipariş vermek istiyorsanız online olarak ödüyorsunuz. Ama üye ol dediğiniz zaman ister Papara, ister havale, isterseniz kripto şeklinde ödeyebiliyorsunuz. Ben direkt üç D şekilde ödeyeceğim. Ondan dolayı üye olmadan devam et tuşuna basıyorum. Kategoriler var. Tıkladıktan sonra dostlarım aşağı iniyoruz. Buradaki servisleri de bu arada inceleyebilirsiniz. Aşağı iniyorum dostlarım ve burada Twitch takipçi diyor. Tıklıyoruz buraya. Gördüğünüz üzere burada fiyatlandırmaları görüyorsunuz. Ben örneğin doksan gün telafili takipçi istiyorum dostlarım. bin adet takipçi istiyorum. Tıklıyorum. Burada benden link, yani burada bana diyor ki kanal linkini yapıştır diyor dostum, yeterli. Kanal linki bu dostlarım. Daha sonrasında burada fiyat belirt diyor. Ben bin adet istiyorum tabii ki. Fiyatı gördüğünüz gibi çok cüzi bir miktar. Bunu sipariş tamamla dediğimiz zaman PayTR üzerinden ödeyebiliyorsunuz. PayTR'ye tıklıyorum. Örneğin ben Gmail adresimi giriyorum ve telefon istiyor benden tabii. Daha sonrasında burada öde bölümüne tıklıyorum. Öde bölümüne tıklayınca beni PayTR üzerinden ödeme sistemine atıyor. Buraya kart bilgilerinizi giriyorsunuz ve daha sonrasında ödemenizi gerçekleştiriyorsunuz. İşlem bu kadardı dostlarım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.